Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle akşam gün batımı size bir video çekeyim dedim. İçimden video çekmek geldi. Kamera da yakında kalmış. Şöyle canları da size göstereyim. Şu kedinin sesi bir türlü düzelemedi ya. Kedilerimizi besledik. Bahçede demin çok güzel bir kedi vardı. Beyaz bir tane, ona ne oldu bilmiyorum. Gelene kadar kaçıp gitmiş. Şöyle kızımla bir bahçeyi turlayalım. Ne var ne yok. Ha bak bizimki de orada. Bizimki de şurada. Birisi burada. Bizim fırlama da burada. Kızım sen ne yapıyorsun orada? Sen nasıl girdin oraya? Şu içerideki evin camından çıkmış hanımefendi. Kendine böyle geziyor. Şu çok değişik ya. Şu tekir var ya. Şunun tipi çok değişik. Ya, tüyleri müyleri bir değişik bir acayip kedi ya. Baksana şuna. Ama şu çok tatlı ya. Şu kuyruğu tüylü olan var ya. Şu. Sadece beni sev diyor. Başka bir şey istemiyor. Şu da zaten tekir tekirleri biliyorsunuz, çok yaramazlar. Bak şimdi bak. Karnı doydu ya. Karnı doydu, şimdi şov yapmanın peşinde. Bunlar hepsi bunun yavruları. Hepsi. Mahallede ne kadar tekir varsa hepsi bunun yavruları. Bu da bize bakıyor böyle camdan. Bak bak ayağını da kaldırmış. Bu artık gelmez içeri, sürekli kendine burada duruyor. Yerini buldu. Yerini sevdi. Canlar mutlu arkadaşlar. Keyifleri yerinde, kendilerine oyun oynuyorlar. Eğleniyorlar. Hepsinin keyfi çok şükür yerinde. Sağlıklı, mutlu, huzurlu geçiniyorlar. Şimdi bir seslensem etraftan bir sürü kedi çıkar.
Kediler çok meraklı hayvanlar ya, yemin ederim. Aşırı meraklı hayvanlar. Şuna baksana. Ah bak. Hep buralarda diğer kedilerin kokusunu da alıyorlar bu arada. Pis, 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 pis. Bak bir tane kedi de var tam şurada. Pis, pis, pis. Şurada kocaman bir tane, durun size gösterebilirsem. Ha, şuranın arkasına gitti. Siyah beyaz bir tane şurada. Bu fazla yanımıza gelmiyor. Arada bir geliyor. Fazla gelmiyor ama. Bahçeye gitti. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bana bakıyor. Bak oyun oynuyorlar. Tekir oyun oynamak istiyor. Şu yavru da tekirden korkuyor. Şu bizim hemen karşıda da güvercin besliyorlar. Şu karşıda var ya, hemen şu karşıda da Suriyeliler büyük ihtimalle kuş uçuruyorlar. Şimdi uçmuyorlar da uçsaydılarsa gösterirdim. Evet. Bu da kendine onlara bakıyor. En büyükleri bu. Bak kökü ne yapıyorlar. Bak bizimki de şurada, bak bak. Efendim kızım. Dışarı mı çıkmak istiyorsun? Dışarı mı çıkmak istiyorsun? Buraya gelmek istiyor. Kocaman kız oldu, daha yavru kedi sesi çıkarıyor ya. Bak şimdi. Atlayacak tavuğu karşıya.
Küçükken bir ara buraya girmişti. Bu kapı açılmıyor. Anahtarı bizde yok. Şuraya inmişti çıkarana kadar. Kendi de çıkamıyordu. Kızım gel. Kızım gel. Oyun oynamak istiyor. Büyük ihtimalle bir ara eskiden göstermiştim. Şu yavruydu herhalde ya. Şu ya şuydu ya da bunun bir tane kardeşi vardı. Çok hastaydı, bilmiyorum artık. Bunu bir süre sonra görmemeye başladım. E, büyük ihtimalle o öldü ya. Tam emin değilim ama buna çok benziyordu. Yani bu da olabilir. Bu da olabilir ama tam emin değilim. Kızım ne yapıyorsun sen? Oyun mu oynuyorsun kızım? Kızım oyun mu oynuyorsun sen? Ya senin sesin niye çıkmıyor? Telefonu kapmaya çalışıyor. Şunun kuyruğuna baksanıza. Kendini bana sürtüyor. Ondan sonra ben eve gidiyorum. Diğer kedi bunun kokusunu alınca benim ayaklarıma saldırıyor. Şu çok güzel ya. Ben bunu seviyorum ya. Sabah var ya, sabah bazen bir peşimden geliyor. Ben arabaya binene kadar benimle geliyor. Sen ne yapıyorsun kızım? Bu çok uslu ya. Bunu çok seviyorum. Gel seveyim seni kızım, gel seveyim seni. Seveyim seni kızım, gel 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 gel. <laughs> Şuna bak ya, dombili. Ağacın arasına sıkışacak şimdi. <laughs> Tüylere bak ya abi, tüyleri çok değişik bunda. Yemin ederim. Şuna baksanıza bir. Bizim meraklı da yukarıdan onları gözetliyor.
Şöyle bir de ön tarafa doğru bakalım. Arkadaşlar videolarımızı beğenelim. Paylaşalım size zahmet. Erişim artsın. İnsanlar videolarımızı keşfetsin. Beğenmek bedava, abone olmak bedava. Hepsi ücretsiz. Size zahmet. Bizlere emek veriyoruz. Sizlere videolar hazırlıyoruz. Sizler de emeğimizin karşılığı için bir tane beğeniyi bize fazla görmeyin dostlarım. Bir beğeniyi bize fazla görmeyin. Şurayı bir alayım ya. Şurası kötü duruyor. <clears throat> Arada bir kedilere sadece kuru mama vermiyoruz. Yemek de veriyoruz bazen. Sadece şey vermiyoruz hani. Sadece kuru mama vermiyoruz arkadaşlar. Bu da bizim sokak. Bu sokak da güzel arkadaşlar. Buralar çok güzel ya. Her taraf böyle şey yani. Her taraf yeşillik güzel. Fazla da insanların evlerini falan çekmek istemiyorum. Buradaki insanlar biraz değişik.